Geldik. Geldik.
Neredesin Salça? PC alıp hemen geliyorum dedin, 2 saat oldu.
Yani teknoloji marketinden PC alıp geliyorum desen anca bu kadar sürerdi.
Ay ne yapayım anacığım ya? Peker sağ olsun bu sabah anlamayacağı tarafından kalkmış yani. Mert'e çaktırmadan alıp geleceğim diye bir dünya uğraştım.
Ay bırakın şimdi beni çekiştirmeyi de paşa ne yapıyor?
Ne yapsın, sapsap bizi bekliyordur.
Alışkın olmadığımız bir şey değil nasıl olsa.
Peker.
Ya, tam şaka yaptım ben.
Ya sen şimdi bırak şakayı makayı da anlat. Nedir yani Mert hala kızgın mı paşaya, ne oluyor?
Çok ya. Bu böyle olmayacak, kaçıracağım falan dedi demin.
Ne? Ne? Oğlum biz 10 dakikadır onunla beraber değil miyiz? Siz ne kadar beraber kaldınız ki bunları konuştunuz ya? Ayrıyetten bundan benim neden şimdi haberim oluyor?
Ay demin dedi kızım ya.
Deminden beri niye söylemiyorsun o zaman? Bak bu kaçıncı oldu? Çok fena bozuşacağız yani.
Ya kızım bir sussana, anlatsın çocuk. Başka ne oldu, ne dedi?
Başka bir şey demedi. Ama kafayı birazcık taktı galiba çünkü eğer o bana kardeşini göstermezse ben de kaçırırım dedi.
Abi bak gerçekten böyle bir şey olursa kesin kan çıkar.
Ya sen bunu bana nasıl anlatmazsın ya? Biz buraya gelene kadar nereden baksan 5 dakika yürüdük. Neden anlatmadın, neden?
Salça, mevzu o mu şimdi ya? Eğer Trafo ile Gülcan'ı görüştürmezsek gerçekten Trafo Gülcan'ı kaçırır. O zaman işin içinden hiç çıkamayız.
Ne yapacağız peki? Paşa 2 dakika gözünü ayırmıyor ki Gülcan'ın üstünden.
Zaten Gülcan'dan ayırdığında gözü trafonun üstünde oluyor.
Düşünüp bulmak zorundayız bir yolunu. Ama şimdi gidelim. Paşa otobüs durağında bekliyor, anlayacak.
Tamam gidin. Şey ama Orço ile ilgili planımızı sakın unutmayın, tamam mı?
Yok yok, unutmuyoruz. Artık kimin yanına gelirse sallasın oltayı.
Tamam.
Biz şimdi çorap almaya mı gidiyoruz?
Hayır ya. Çorap almaya gidiyoruz. Virüslerin girişti yine sana.
Ya
Ne? Trafoya gidiyoruz. Geldik.
İyi. Hoş geldiniz. Aldınız mı?
Neyi?
Nasıl neyi ya çorabı?
Hangi çorabı?
ince çorabı salça.
Hangi ince çorabı Peker?
Hangi ince çorabı salça?
Ha, şey almadık.
Ha iyi.
İyi mi?
Allah belanı versin senin be.
Allah'ım ya. Ne oldu kız?
Sulu sulu şakalar yapıyor.
Korktun mu? Gelip yiyeyim geçsin. Ha? Oh. Şşt, lan! Çekil. Telefonun yanından çekil. Çakma kızıl korsan.
Çakma çakma deyip durma bak.
Nerede benim 2000 tane follower'ım nerede ha? Nerede benim follower'larım? Ha? Allah'tan sevenimiz çakal oğlum. Neyse. Günaydın Trafo kardeşim. Günün hep aydınlık olsun inşallah. Kavgasız bir gün geçirelim bugün ha? Bir şey söyleyeceğim. Siz beni neden beklemediniz kardeşim?
Ya biz şimdi kız beklemeye alışkın olduğumuz için kardeşim sen gittin zannettik.
Aşk olsun ya. Aşk olsun. Ben gider miyim güzel kardeşim ya? Benim bu okulda sizden başka kimim var ha? Benim dostum var mı sizden başka? Gerçi Alice var ama onunla da ilişkimiz tabii sevgili boyutunda yani.
Bilmez miyiz? Doğru söylüyorsun kardeşim.
<laughs> Bilmez miyiz canım arkadaşım?
Ya, çok sadık bir arkadaş ya.
Hani kendimi övmeyi pek sevmem ama tek kelimeyle ifade et deseler kendini, her zaman haklının yanında olan diyeyim.
Aferin kardeşim, helal olsun.
Benim o Ayran Paşa trioyla işim olmaz ya. Sizin de işiniz olmasın oğlum. Konuşmayın onlarla. Konuşmayın. Sakın konuşmayın.
Ben zaten hiçbiriyle konuşmuyorum ya. Ben hepsiyle küstüm.
Allah Allah, anladık mı oğlum? Küsüz hepimiz.
Öyle değil ya. Komplek için oğlum. Sakın konuşmayın. Bir soru sorsalar bile cevap vermeyin. Kavga bile etmeyin ya. Değmez oğlum, değmez. Onlar yüksüz sıfırlar bizim için. Nötr nötr sıfır sıfır.
Orası öyle.
Şimdi ya Mert, ya bize söyledikleri onca laftan sonra yani güzel bir dayak hak etmiyorlar mı?
Vallahi kızları bilmem de eğer o paşanın canı kaşınıyorsa ki kaşınıyor görünüyor. Bunca yıllık hukukumuz var. Onu kaşımak bana düşer.
Sadece sana düşer ama değil mi kardeşim?
Olur mu? Arkadaş olarak sana da düşer Orço.
Düşmez ona ya.
Düşer düşer.
Düşmüyor.
Düşer.
Ya Cemre mi bu bana düşsün ya? Allah Allah. Düşmez. Bir daha bir bakın bakayım bana düşüyor mu? Bir daha bakın.
Ya düşer düşer. Bak misalen oyabilirim dersinde şimdi. Hani Mert'le Güney böyle birbirine girseler sen oturup seyir mi edeceksin sadece?
Seyretmeyeceğim ben.
Hayır tabii ki de seyretmeyeceksin. O nasıl soru be?
Ya Orçucuğum, kendim halledemeyeceğimden değil ama yani yarın öbür gün sana gerçekten ihtiyacım olsa, kazayla yani. Demek beni satacaksın yani.
Estağfurullah güzel kardeşim ya. Ben bir kere parayla insan ticaretine karşıyım ya. Ne satması ya? Ben seninle ölümüne varım be kardeşim.
Aslansın lan. Vallahi helal olsun sana.
Bu gidişle zaten öleceğiz de hadi bakalım hayırlısı.
E hadi.
Hadi. Gidin siz gidin, ben geliyorum.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
Niye öyle söyledin?
Ne demek niye öyle dedin? Bu yan tarafta oturan domates salçasıyla bakışıyorsunuz, gülüşüyorsunuz. Hayrola?
Kim, ben mi? Ay ne işim olur onunla ya?
Şşş, bana baksana sen. Sen bana mı dedin domates salçası diye?
Evet. Ne oldu?
Dur Güneyciğim, bunu ben halledeyim. Kızsal bir mesele. Sen kendini biber salçası mı zannediyordun?
Hadi be oradan sen sus. Avukat bozuntusu.
Susmazsam ne olur?
Senin saçını başını yolarım.
Ya bir bırak. Bir de bana diyorsun muhatap olma şunlarla.
Otur kız. Domates salçası mısın nesin?
Allah Allah, artık sana mı soruyoruz ya oturup kalkmamızı hırt? Ne var lan?
Bana mı dedin lan?
Ne var? Çek şu elini, çek şu elini paşa! Çek şu elini ayağını!
Çekmezsem ne olacak?
Ya bıraksana.
Otur ya.
Lütfen otur ya.
Bırak tamam.
Bırak bunlarla niye muhatap oluyorsun?
Hadi be! Asıl sen bunlarla muhatap olma ya. Değmez oğlum, değmez.
Trafo nerede?
O da bahçede o da.
Aman dikkat edelim ya. Zaten sabah bir pot kırdık, düzelteceğiz de ikisi birbirine dalıyordu az kalsın.
Hakikaten ya nasıl gördü o sana baktığımı?
Gözü hep senin üstünde kızım, ne yapsın?
Yalnız var ya domates salçası süperdi ya.
Aşk olsun Peker. Sen benden yana mısın, paşadan yana mısın?
Ay Güney geliyor.
Eyvah.
Şaka yapıyorsun. Sen benim sevgilimin arkasından ne biçim konuşuyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Oh çok güzel oldu.
Sus lan sen gerizekalı. Seni var ya mahvederim.
Al bu da senin.
Ne? Tamam tamam sakin olun. Ne yapıyorsunuz be? Ne oluyor burada? Ya siz bunlarla niye muhatap oluyorsunuz? Ya şu halinize bak, bir de leş gibi oldunuz. Tamam. Gidin tuvalete üstünüzü temizleyin.
Hamamda yıkanın, hamamda.
Hadi kızım hadi. Ya hacı kusura bakma bizimkiler burayı batırdı ama sıkıntı yok, ben temizlerim, paspası ver. Yeter ki sen şu Esma cadısına söyleme, tamam mı kardeşim?
Tamam.
Hadi ver paspası, ben temizlerim.
Tamam, hemen getiriyorum.
Ulan bize sakin ol diyorlar, bunlar daha fena çıktı ha.
Ya Peker. Kardeşim sen hasta mısın? Ha? Niye arkamdan gelip beni korkutuyorsun oğlum? Adam gibi gelip ne yapıyorsun desene.
Ya oğlum telefonunu falan açmıyordun. Merak ettim ben de.
Dalmışım. Sen ne yapıyorsun burada?
Buraya gelmiş olacağını tahmin ettim. Ve bunu ben tahmin edebildiysem paşanın da tahmin edebileceğini düşündüm.
Bak şimdi. Ya uzun uzun cümleler kuruyorsun, ben anlamıyorum. Bana böyle tane tane anlat kardeşim ya.
Paşa.
E tamam, korkunun ecele faydası yok. Gönül bu oğlum. Benim kimseye verecek hesabım yok. Kimseden korkum da yok. Tamam mı? Hem bu gönül işlerine hiçbir mantık cevap verebilmiş mi? Bana bunu söyle.
Ya.
Ya bana lagaluga yapma oğlum. Cevap verebilmiş mi verememiş mi? Bana bunu söyle.
Ya tamam verememiş ama ya gel başka yerde konuşalım ya.
Yok olmaz.
Niye?
Gülcan'a bakıyorum ara ara.
Oğlum birazdan yatar zaten o ya.
E tamam, sabah kalkmayacak mı kahvaltıya?
Ne yani sen sabaha kadar burada mı bekleyeceksin? Oğlum sen iyice rahatsızlandın ya.
Ha daha önce çok mu normaldim ben kardeşim? Sana daha rahatsız olacağım bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen şaşırt beni.
Şaşıracaksın. Hani ben sana ara ara Gülcan'ı kaçırmayı düşünmüyor değilim diye diyordum ya. Ben onu düşündüm kardeşim. Ve Gülcan'ı kaçırmaya karar verdim.
Önce aklını şimdi Gülcan'a. Bravo sana.
Başka yolu yok kardeşim. Aşk yolunda her şey mübah. Bakalım neler olacak göreceğiz.
Vay be, demek ciddi ciddi kaçıracağım diyor yani.
Evet ya, niyeti bozmuş adam. Paşa kızı ev hapsine aldı, başka türlü görüşmemiz mümkün değil diyor, başka bir şey demiyor.
Burak Yılmaz gol kaçıracak stresi bitti, trafo kız kaçıracak stresi başladı.
Ama çok heyecanlı ya.
Ya kızım ne diyorsun sen öyle heyecanlı heyecanlı? Trafo gerçekten böyle bir şey yaparsa paşa onu gebertir. Sen kalkmış burada heyecanlandım diyorsun.
Ya tamam ya ama böyle benim bir tarafım böyle endişeli ama bir tarafım da diyor ki o dünya dolusu böyle dedikodu malzemesi var.
Kızlar.
Pardon?
Affedersin PC. Arkadaşlar, eğer trafonun böyle bir delilik yapmasına engel olmak istiyorsak onu Gülcan'la buluşturmamız lazım.
Ah canım, bak bu bizim aklımıza nasıl gelmedi ya? O zaman biz paşaya gidelim, onu kenara çekelim, diyelim ki Trafo Gülcan'ı çok özlemiş, bu akşam biz de gelsinler de görüştürsek diyelim. Bravo yani.
Öyle demiyorum herhalde Sevil.
Ya nasıl diyorsun? Paşa bir dakika gözünü ayırmıyor Gülcan'dan. Nasıl buluşturacaksın? Nasıl?
Tabii ki bizim yardımımızla.
Ha oldu o zaman. Ben sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Bir sonraki hayatınızda başarılar dilerim.
Öyle kaçmak yok PC efendi.
Şimdi bir dakika, ben doğru mu anladım? Biz Trafo'yla Gülcan'ı mı buluşturuyoruz?
Ne yapalım peki Sevil? Bırakalım kaçırsın mı kızı?
Ha çok romantik ya.
Hı, çok romantik ya. Cenazelerden çok hoşlanıyorsun galiba.
Neyse, detaylarını okulda konuşuruz. Şimdi Güney'i daha fazla bekletmeyelim.
Ay evet ya, Mert de biraz huysuz biliyorsunuz, bıdır bıdır söyleniyordur.
Ne yapacağız biz böyle ya?
Mert!
Güney de orada.
Millet mavi ekran.
Arkadaşlar o zaman hemen B planına geçiyoruz.
Bir planı ne?
Hemen göstereyim. Lan siz manyak mısınız be, sabah sabah mahalleye gelip duruyorsunuz burada,
Bana bak, bana bak sarı kız bak.
Sen bana ne diyorsun be?
peşimize çıkıp duruyorsunuz ya.
Sen bana nasıl optik dersin ya?
Git ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Hop, ne oluyor ya?
Ya sen ne olduğunu şu renkli magazin sayfasına sor.
Hadi be! Siyah beyaz siyasi gazete seni. Kes sesini be! Kesmiyor musun sesini?
Ağzınızı toplayın biraz ya.
Toplamazsan olur. Ha?
Çek şu elini ayağını Güney.
Bırak, bütün mahalleyi rezil edecekler bizi.
Bırak trafo ya. Muhatap olmaya değmez. Boş ver.
Evet evet, ben onların dersini verdim zaten.
Ya sen nereye verdin dersi? Kime verdin dersi? Nereye?
Abartma be.
Bana baksana sen! Bana baksana! Senin o ağzın var ya, cart diye ortadan ikiye ayırırım ha!
Nereye ayırıyorsun cart diye ikiye? Gel ayır, gel ayır.
Ayırırım tabii!
Bırak salça ya. Boş ver.
Şimdi yandık işte, şimdi yandık işte, şimdi yandık. Ne yapacağım ha? Orço bir şeyler düşün oğlum, bir şeyler düşün, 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 bir şey. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ah, günaydın benim üçücük canım arkadaşlarım benim. Günaydın. Sizin de gününüz hep karanlık geçsin inşallah. İsminizi bile telaffuz etmek istemiyorum yani. Ne sizin ne sizin yani. Hiçbirinizin yani. Ay, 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 ay ne oldu benim karnıma birden ağrılar girmeye başladı ya. Kurtlandım ben vallahi. Çok kötü kurtlandım ben böyle. Eve gideyim ben kurtlarımı dökeyim, tamam mı? Hadi görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz derken size söylemedim. Size söylemedim tabii, size söylemedim. Size söyledim canım arkadaşlarım. Size söyledim canım, size söyledim. <laughs> Haydi görüşürüz hadi.
Bizim dedi onları mı dedi ya? Bizim dedi.
Neyse aşkım, hadi biz gidelim. Buranın havası iyice bozuldu. Hadi Sevil.
Biz de gidelim de görenler bunlarla barıştığımızı zannetmesin.
Allah korusun.
Allah sen doğru olanı yapmışsın Karabiber. Hiç korkmanıza gerek yok. O karı kılıklı herifler pislik yaparsa direkt gözüm karardı dalarım bu sefer.
Evet biz arkandayız Karabiber.
Salçayı anlattım yaptım.
Ay, anlatamadım ki hiç baş başa kalamadık.
Ne konuşuyorsunuz fısır fısır?
Hiç kızsal meseleler.
Aman kızsal meseleyse beni sakın bulaştırmayın ya. Bu herif de her yerde karşıma çıkıyor. Ben sınıfa gidiyorum. Geliyor musunuz?
Biz bir tuvalete gideceğiz.
Mert ben tuvalete gideceğim. Gideyim.
Yok gitme.
Niye?
Allah Allah, bana niye soruyorsun kızım, git.
Tamam tamam. Yok yok sen gelme. Ben geleceğim şimdi. Ne oldu?
Kafa yanık ya bu.
Dedikodu falan mı duydunuz? Ah canım arkadaşlarım benim ya. Siz bir dedikodu duydunuz ve bunu benimle paylaşmadan gerçekten içiniz rahat etmedi değil mi?
Salça ne dedikodusu?
Öyle kaş göz yaptınız ya.
Ulan kaş göz yapmayacağız da ne yapacağız? Paşa ile Trafo hala bizi küs zannediyor. Salçacığım sen bir tuvalete gelir misin? Biz Trafo ile Gülcan'ı buluşturmanın yolunu mu bulduk diyecektik.
Siz planı yaptınız mı? Lafı niye dolandırıyorsunuz direktman söylesenize.
Çünkü senin etrafından dolanmak sadede gelmekten daha uzun sürüyor.
Neyse tamam. Salça bak dinle. Ben şimdi Güney'e diyeceğim ki biz Karabiber'le pijama partisi yapıyoruz. Gülcan da gelebilir mi diye izin alacağım.
Çok kırıldım size yalnız şu an. Siz pijama partisi yapıyorsunuz ve beni çağırmıyor musunuz? Hani biz barışmıştık, hani biz arkadaştık, hani biz kardeştik ya.
Kızım yok pijama partisi falan. Ne yaptın dün gece? Zeki'yle mi yattın ya?
Yok.
Ya ne yuh saçmalayıp duruyorsun?
Yani aşk olsun Sevilcim yani. Benim o kuş beyniyle ne işim olur? Hayır böyle hamburger falan olsa neyse ya.
Nasıl yani ben anlamadım.
Şeyden... Yok yok ben şeyden söyledim, misalen söyledim. Şimdi şey mi olay? Hani pijama partisi diye bir şey yok. Biz Gülcan'ı evden çıkarabilmek için Paşa'ya böyle söyleyeceğiz.
Aynen öyle. Sen de gidip trafoya diyeceksin ki saat 9'da Gülcan seni sahilde bekliyor.
Tamam derim. Ay çok heyecanlı, bunu gidip böyle birilerine anlatmam lazım.
Bunu görüyor musun? Bu ne?
Avuç.
Aferin çok güzel.
Salça, bu birine söylenecek şey mi Allah aşkına? Güney beni mahveder.
Da yani böyle şeyleri de anlatmadan tadı çıkmıyor yani tahmin ediyorsundur.
Neyse şimdi sen çık. Biz de arkandan 2 dakikaya çıkarız. Hadi.
Ne konuşuyorsunuz oğlum burada? Beni gönderdin.
Salça.
Hadi çıkalım biz de.
Bak sen. Günçiçek Hanım o çok sevdiği sevgilisinin arkasından iş çeviriyormuş. Bütün bu olanlardan Güney'in haberi olsa ne olur acaba?
Günçiçek abla, abimin haberi olmaz değil mi?
Vallahi öyle umuyoruz. Eğer Güney öğrenirse biterim ben. Bak sen de sakın geçmeç kalma. Arar marar mahvolurum.
Tamam, tamam. Ay, çok heyecanlıyım. Uzun zamandır görüşmüyorduk.
Bak Gülcan, abinle trafo bizim salçalarla barıştığımızı falan bilmiyor. Sen de onun yanında gidince sakın öyle pot falan kırayım deme yani.
Tamam, tamam biliyorum. Beni salça götürdü diyeceğim.
Ha, sen şimdi arkadaşına ders çalışmaya hani gidiyorum diye çıktın. Salça da aldı seni trafoya götürdü, tamam mı?
Biri salça mı dedi?
Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorsun çöpün arkasında? Ne yapıyorsun?
Saklanıyorum ama biri görmesin diye saklandım.
Hadi be, buradan biri geçer de iki laf eder, sana da malzeme çıkar diye burada saklanıyorsun.
E tabii o da var. Kız, kız sen büyüdün de kendine sevgili mi yaptın? Hazır mısın?
Hazır mıyım? Güzel görünüyor muyum?
Kızım abartma ya, sanki ilk defa buluşuyorsunuz. Seni beğenen beğenmiş zaten.
Olsun. Uzun zamandır görüşmüyorduk.
Kızım haline şükret ya. Ya trafoyu kendine böyle aşık zannedip sonra ona karşı böyle bir şeyler hissetmeye başladığında eğer başkasına aşık olduğunu öğrenseydin neler olurdu?
Salça.
Salçacığım sen bir sapıtma istiyorsan da kız sevgilisinin yanına gitsin. Hadi canım sen de Salça ablanla beraber böyle yolun devamını katırlarla gidersin artık hadi.
Aşk olsun Sevil ya.
Aç koyunu kuş konsun Salça. Hak ettim vallahi.
Ya yeter be siz de ha. Bana bak Gülcan, bir saati geçirmek yok.
Bir saat mi?
E neyine yetmiyor, al bohçanı kaç o zaman ha bu da. Bak sakın bizimle ilgili hiçbir şey söylemeyeceksin, tamam mı?
Tamam, tamam.
İyi hadi.
Sen merak etme Gülçiçek abla.
Tabii bir de Mert'le aranızda geçen bütün konuşmaları böyle ince ayrıntısına kadar istiyorum, yoksa götürmem ha.
Tamam, bir kısmını.
Tamam bir kısmını ama o da seni sevdiğimden ha, başkası olsa yapmam gerçekten bak. Biz gidelim o zaman.
Hadi.
Hadi kız gel. Canım.
Of. Şu olaydan bir sağ salim çıksak. Küçük beyin haberi olmadan Güney'le görüşürken bile bu kadar strese girmiyordum canım.
Aman Allah sonumuzu benzetmesin de.
Ay amin amin.
Günçiçek ya. Hadi bize gidelim de iki tane kahve içelim ha. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Ay, ama şimdi onlar yeni nişanlandılar ya. Yürü bize gidelim.
Ha, iyi gidelim.
Ben sana söyledim Güney. Başkasının arkasından iş çeviren senin de arkandan iş çevirir.
Dur yenge dur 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 dur. Ay. Ya ben en güzel bankı size kaptırır mıyım ya? Rezerveli burası. Yok abi gelmeyecek bu kız ya. Kesin o abisi olacak herif garden gibi dikildi tepesine. Bahanesine de inanmadı demek ki. Saat kaç oldu ya? Oho! Bunlar da gitti abi. Gelmeyecek herhalde bu kız. Ne yapayım, gideyim mi ben acaba ya?
İşte kız bak seninki orada. Koş koş koş.
Gülcan! Oh canım benim. Çok özledim seni.
Ben de. İyi, bana bir teşekkür yok mu?
Var tabii ki kız, aferin sana. Bundan sonra mahalleden 2 tane sağlam dedikodum var her gün benden.
Söz mü lan?
Söz. Hadi gel. Geç otur. Ne yaptın bakayım benimle görüşmeli?
Söyle bakayım ne yaptın Mert'le görüşmeyeli?
Neşe ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım Mert işte bildiğin gibi.
Neşeciğim burada ne yapıyorsun?
Ha anladım. Böyle üçümüz acık oturup laflarak diye geldim ya.
Neşeciğim hadi canım geç oldu hadi.
Gerçek.
Mert, şuracıkta oturayım. Vallahi gıkımı çıkarmam lütfen.
Of ama bak neşemiz kaçmasın gece gece. Hadi canım bak geç oldu ya.
Tamam tamam. Zaten kaç gündür böyle ilk defa görüşüyorsunuz, hasret gidereceksiniz. Böyle ben de merakımdan tepenizde dikilecek halim yok ya.
Aynen öyle, bak ne kadar güzel mantıklı düşünüyorsun bazen.
Evet ama Gülcan söz verdim bak bütün ayrıntıları. Trafo sen de haftada 2 tane dedikodu bak söz verdiniz ha. Ağızdan laf çıktı bir kere.
Neşeciğim hadi.
Söz verdin.
Hadi.
Tamam gidiyorum.
Gölgeni görüyorum.
Burama kadar geldi ya.
Elçin.
Merak etme, valizimi alıp gelmedim.
Niye geldin o zaman? Bir şeyler mi kaybetmişsin burada?
Benim bu evde kaybettiğim tek bir şey o da insanlara güvenim. Ama sen bulmuşsun herhalde çünkü hiçbir şey yokmuş gibi böyle rahat rahat evde oturduğuna göre.
Elçin, bana laf sokmak için evime kadar gelmene gerek yoktu. Biraz sabretseydin yarın okulda laf sokabilirdin. Hayır anlamıyorum ne demeye çalıştığında. Müsaade edersen film seyrediyordum.
Aa öyle mi? Hangi film? Dur tahmin edeyim. Şu anda Kız Kardeşim Nerede filmini mi izliyorsun yoksa?
Ne diyorsun Elçin ya? O ne demek?
Bilmem. Gülcan nerede?
Yok evde. Hayrola?
Dur onu da tahmin edeyim. Gün Çiçeklerin evine kızlarla beraber pijama partisi yapmaya gitmiş olabilir mi?
Sen bunu nereden biliyorsun?
Önemli olan benim ne bildiğim değil Güney. Senin ne bilmediğin. Mesela şu anda Gülcan sahilde Mert'le beraber el ele dolaşıyor gerçeği gibi.
Elçin. Bak saçmalıyorsun. Yok öyle bir şey.
Madem yok öyle bir şey, o zaman Gün Çiçeği arayalım. Diyelim ki telefonu Gülcan'ı ver. Aa, ama şimdi kesin tuvalettedir der çünkü akla ilk gelen yalan o. Ne yapsın kız? Tabii. Ama ikinci bir seçenek, gel benle beraber sahile gidelim. Mert'le Gülcan'ı el ele görelim. Ama tabii kız arkadaşının arkandan iş çevirdiği gerçeğiyle yüzleşecek cesaretin varsa.
Şaka yapıyorsun aşkım.
Ya yok ne şakası ya. Yani ben şimdi düşündüm kendi kendime, dedim ki yani bu herifte deve kini var dedim bu paşada. Bu bizi görüştürmeyecek bu gidişle. Ben dedim ki bu kızı kaçırmanın vakti geldi.
Aşkım inanmıyorum sana.
Aşığım kızım, ne yapayım? Seviyorum işte. Bir şey diyeceğim sana. Şimdi diyelim ki ben senin evinin önüne geldim. Kapına dayandım. Hatta cama taş attım. Dedim ki Gülcan ben seni kaçıracağım. Benimle gelir miydin?
Ben mi? Yani...
Anladım.
Yani ben...
Yok yok anladım.
Tabii ki senle gelirdim. Üstelik abime de çok kızgınım. Ama bir an annem üzülür mü diye düşündüm.
Doğru söylüyorsun. Ayıp ediyorsun yani. Onu da kaçırırdım ben. Paşa denen herif de Gokuman kuşu gibi tek başına kalırdı. Gerçi bu durumda karısıyla beraber kayınvalidesinden kaçıran ilk damat olarak tarihe geçerdim ama.
Gülcan! Gülcan! Gülcan!